Selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Telefon üçüncü seferde kapandı. Böyle çiğ börek yapıyoruz. Yani <clears throat> öyle bu kadar bunlar yaptım bunları. Bu da kıymamız yetmedi. Bunu da yağlı şey gibi yaptım. Böyle yağlı bazlama, yağlı bazlama gibi yaptım. Önce açtım ince ince, biraz yağ şey serptim. Ondan sonra şey yaptım, tekrardan böyle açtım böyle. Bunları şeydir, bunlar çiğ börektir. Evet arkadaşlar, yarım kilodan fazla unum vardı. Bir 400 gram kıymam vardı. Ondan sonra bir çay kaşığı karabiber, yarım yemek kaşığı pul biber koydum şeye, kıymamın içine karıştırdım. 2 tane de kuru soğan rendeledim. Kuru soğanların suyunu döktüm, yani böyle şey yaptım. Baktım çok su oldu. Kıymamız zaten biraz difrizde olduğu için çözüldüğü zaman biraz sulu oldu. Güzel oldu yani. Az bir şey de yağ koydum. Böyle 3 kaşık yağ da koydum kıymanın içine, biraz lezzetli olsun diye. Yani buraya bir çay bardağı şey koymuştum ya. Şimdi en son kaldığı için, en son börek kaldığı için onun içine biraz az koydum. Böyle. Yani merak etmeyin, pişiyor zaten, çok şeydir yani. Kızgındır. Çok kızgın olduğu için pişiyor böyle. Arkadaşlar. Aziz Allah. Böyle. Yani pişmiş içi bak. Böyle maydanozum yoktu aziz Allah. Maydanozum olsaydı biraz da maydanoz bırakırdım. Aziz Allah. Şimdi akşam ezanı okunuyor. Bu balkonda biraz bazen yatıyoruz. Böyle ezan okunuyor. Akşam ezanı. Böyle.
Börek yanmasın arkadaşlar. Şöyle böyle. Bu en son bu kalmıştı. Bunu da bırakalım. Evet. Akşam ezanı biraz kısa şey okunuyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü. Evet. Bence bunu az bir şeye bırakalım. Güzel kızarsın. Yoksa güzel kızarmıyor. Çok değil, az. Dibi kızarsın yeter. Bu da böyle yağlı bazlama oldu. Yağlı. Arkadaşlar böyle. Burası biraz yağsız oldu. Böyle. Bak ya, oldu mu güzel kızarıyor. Evet arkadaşlar, böyle. Böyle oldu. Çiğ böreklerimiz. Bu biraz çok kızardı, olsun, güzel oldu. Yanı yanmadı. Böyle. Yani ben çok yemem. Bir tane yerim. Çok çok. Zaten akşamdır. Kalırsa sabah kahvaltıda da bir yarım tane bir tane yeriz. Öyle. Yani 2-3 gün anlayacağınız 2-3 gün kalıyor. Öyle.
Arkadaşlar. Evet. Yapan herkese ellerine sağlık. Ben sürekli yapmıyorum arkadaşlar bu hamur işi. Bazen işte bugün dedim biraz yapayım çiğ börek. Böyle yani fazla böyle hamurlu şeyleri yemek istemiyorum. Ben zaten su içtim mi kilo oluyor bana. Onun için arkadaşlar yemek istemiyorum yağlı şeyleri. Öyle. Bu da yağlı şey. Yağlı yufkamız. Yağlı yufka söyle. Öyle. Evet. Yapan herkese afiyet olsun. Allah Teala hepimizin sana bereket koysun. Çiğ böreğimiz böyle oldu. Tavama göre biraz büyük geldi. Bir dahaki sefere biraz küçük yapacağım ya da büyük tava alacağım. Tavalarımız çoktu. Çocuklar bilmiyorlar, erkek çocuğudur. Hepsi yakmışlar. 4-5 tane tencere attım. 4-5 tane tava attım hepsini. Hepsini yakmışlardı. Öyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Çok yağlı olmasın. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Hoşçakalın. Kapatalım.